Sen ne yapıyorsun Nefes şimdi?
Ben de ışık yaktım mı?
Yaktım. Sen ne yapıyorsun şimdi?
Soruyorsun anneme.
Ne soyuyorsun?
Mandalina.
Kime vereceksin onu?
Anneme bir de bana.
Ha.
Baban yemeyecek mi?
Baba sen yiyecek mi?
Bana da verecek misin?
Verdim.
Tamam babacığım, yerim o zaman.
Baba ben çok soruyorum. Annem isterse ben bir daha soyayım.
Tamam babacığım.
Bir daha so soyuyorum ben. Şimdi soyuyorum. Önceden soyuyordum ama şimdi soyuyorum. Önceden soyuyordum.
Soyamıyordu.
Önceden soyamıyorum. Baba ben önceden soy... Baba ben önceden soyamıyordum.
Artık öğrendi.
Baba ben artık öğrendim.
Aferin sana. Bitti mi o?
Bitti.
Şimdi ne yapacaksın onu?
Şimdi tabağa koyacağım.
He.
Bu, buna koyacağım.
Tamam peki.
Ağzına at bir tane de.
Açıyor. Açmayacağım.
Atmayacağım.
Açmayacağım. İki tane mi?
Yok, o bir tane.
Tamam.
O pis oldu anne.
Hemen tabağa atalım.
Mükemmelsin.
O gitti.
Evet, mükemmelsin.
Şimdi ben bir daha yapacağım anneme.
Nefes hepsini.